Merhaba sevgili kovalar. Bugün aile içi ilişkilerde ve ev hayatıyla ilgili diğer konularda belirgin bir rahatlama döneminin başlangıcı olabilir. Çatışmaların ve endişe verici şartların ortadan kalkması kendinizi çok daha ferah hissetmenizi sağlayabilir. Bugün 27 Ocak 2015 Salı, Mars günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay ilk dördün fazında. Dingin ve huzurlu enerjilerle maddi manevi güvenlik arayışımız artabilir. Yeni ayda başlamış bazı girişimlerimiz, düşüncelerimiz daha görünür hale gelebilir. Sahip olduğumuz değerleri, yeteneklerimizi gözden geçirip güvenli adımlar atmak isteyebilir, yeni kararlar alabiliriz. Bugün aşk, ilişkiler, sanat gezegenimiz Venüs, Kova burcundan ayrılıp Balık burcuna geçecek. 20 Şubat'a kadar Balık burcunda ilerleyecek olan Venüs, ilişkilerde romantizm ve duygusal beklentileri arttırırken güzellik, estetik, sanat ve manevi kavramlarda daha verimli enerjiler verebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz